Herhalde yeni şarkımız olacak. Dur bakalım, merak ettim.
Neydi?
Ay ay.
Adı ne şarkın? Geç Elanur yaz çıkar.
Elanur yaz çıkıyor abi direkt.
Elanur. Derdin ne? Oo tetik. Kral ne yaptın ya? Tetik. Hazır mısınız?
Hadi bakalım.
Hazır mısın?
Oğuzhan Bey heyecanlandıysa.
Bak geliyor.
Hadi yeni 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 boş şarkılarımıza boş müzik yap. Yani dolu müzik koyalım.
Boy. Hadi bakalım.
Tetikteyim bak, boşa rage at. Sana headshot yeter mi lan evlat? Bizde gang var, haya crossfire. Tek başına bile bizde kaçış olmaz. Tetikteyim bak, boşa rage at. Sana headshot yeter mi lan evlat? Bizde gang var, haya crossfire. Tek başına bile bizde kaçış olmaz. Yaz adımı bitch, işin gücün click.
Oo do.
Yaz adımı bitch, işin gücün click. Cevap versen susurluğunuz hepiniz.
Bu bu dans figürünü ezberle abi.
Yüksek derslerim ve sen de
Ben bunu ne yaparım?
Sen ezberlemişsin galiba bunu zaten.
eğiliş. Hızım son yetmezse modellik.
Kulaklığım şarjı bitiyor.
Yirmi oldum, ışık parlar sanki Billie Eilish.
Neyse dayanır iki dakika.
Taner arabada dinliyoruz bak belki takılırız no trip. Yes road trip, ev alacağım anneme, bu benim için soul trip. Sakin kalın dedim hepiniz.
Cümle güzel.
Sakinleş. Sakin kalın dedim sudurtum.
Sakinleş bak.
Nefretiniz eder beni rich. Yenilmedik hiçbir zaman, takımım kazanır çünkü. Tetikteyim bak, boşa rage at. Sana headshot yeter mi lan evlat?
Oğlum bir dakika.
Bizde gang var, haya crossfire.
Klip güzel bu arada.
Tek başına bile bizde kaçış olmaz.
Klip güzel ama beat'i çok hoşuma gitmedi.
Tetikteyim bak, boşa rage at.
Daha farklı tarz yaptığı için hep alıştın o tarz
Evet.
Sana headshot yeter mi lan evlat?
dinlemeye, ondandır.
Bizde gang var, haya crossfire. Tek başına bile bizde kaçış olmaz. Price önemi yok, dolu hesap dolu cash. K gibi parlarım karanlıkta hep ateş. Cidden yaşım daha genç, cidden bulamadım denk. Bu yüzden kolay gelir yalnız yürümek. Ah, kafa açma bana yazma, takılıyorum kankalarla, cevap vermem bekleme boşuna. Ah, atıp tutma saçma sapan anla artık çünkü sana bakıp gülerek geçiyoruz dalga. Tetikteyim bak, boşa rage at. Sana headshot yeter mi lan evlat? Bizde gang var, haya crossfire. Tek başına bile bizde kaçış olmaz. Tetikteyim bak, boşa rage at. Sana headshot yeter mi lan evlat? Bizde gang var, haya crossfire. Tek başına bile bizde kaçış olmaz.
Güzel bu arada.
Bence abi diğer şarkılarına göre böyle daha güzel geldi bana. Ya daha böyle anlamlı nedense abi.
Senin de tarzın bu olduğu için. Senin de tarzın buna daha yatkın olduğu için. Ama yani aynen yani kamera mı G G?
Ya anlamsal olarak abi bence.
Ama şöyle söyleyeyim size, bu kameranın pilinde işini
Güzel olmuş.
Ama geliştiriyor ya kendini bence.
yani şöyle abi şöyle bir şey söyleyeyim.
Değil mi?
Sakinleş.
Güzel bir şey yani. Bunu geliştirmesi falan güzel bir
Kardeş kızın
Nefretiniz eder beni rich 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 dedi.
şey.
Orası güzeldi bu arada.
kız kızın bir de annem soğudurup falan. Ya şey ee, ne diyeyim? Bir dakika kamera geliyor. Şu şeyi yapacağım ya, pili değişiyor kulaklığın pili de.
Ama şarkılarının like dislike oranı beni hoşuma gitti yani, beğendim.
Eskiden çok kötüydü.
Kanka diyor ya işte. Nefretim rich rich diyor.
Brrrr.
Brrra.
Ya şöyle söyleyeyim. Bence güzel. Kötü değil. Yani ee, linç edebilecek bir tarafı yok gibi geldi. Yani şimdi o kafadan bir düşünüyorum. Çünkü genellikle hep böyle biz geç sakinleşi ne yaptık lan öyle. Lan.
Abi harbiden bu arada ya.
Aa, ama bu da güzel yani. Klip olarak kardeş, klip olarak gayet güzel yapmış yani klibi. Şarkı da gayet chill bir şarkı.
Evet.
Yani dinlenebilir.
Blood yorum yapmış.
Nereye yorum yapmış?
Yemin et.
BARIŞ G gelmeden sakinleşip tetikteyim ya.